Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bardak taştı mesajının ardından sınır ötesi harekat için düğmeye ne zaman basılacak sorusuna yanıt aranıyor. Erdoğan bugün konuşmak için kamera karşısına geçmedi ama Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'ndan da çok net bir yanıt geldi. Gözler harekat emrine ve Türk Silahlı Kuvvetlerine çevrildi.
Artık tahammülümüz kalmamıştır. Topraklarımızı hedef alan tacizler artık bardağı taşırmıştır.
Cumhurbaşkanı operasyon sinyalini böyle vermişti. Suriye'nin saldırılarıyla gerginlik her geçen gün tırmanırken Dışişleri Bakanı'ndan da dikkat çeken açıklama geldi.
Rusya'nın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de sorumluluğu var. Çünkü sözlerinde durmadılar. Bu teröristler burada olduğuna göre ve saldırılarını arttırdığına göre bizim de yapmamız gereken şey nedir? Kendi göbeğimizi kendimiz kesmek.
Türk Silahlı Kuvvetleri alarma geçerken düğmeye ne zaman basılacak sorusunun yanıtı için dikkatler Erdoğan'ın üzerindeydi. Çarşamba olmasına rağmen AK Parti grubunu toplamadı Erdoğan. Sınır ötesi harekat Çavuşoğlu'na soruldu.
Bu bölgelerden bu teröristlerin temizlenmesi için ne gerekiyorsa yapacağız.
5 aylık bir aranın ardından Çankaya Köşkü'ndeydi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Son olarak 18 Mayıs'ta ittifak ortağı Devlet Bahçeli'yi ağırlamıştı bu salonda. Bu kez yabancı konukları vardı. Önce Endonezya Dışişleri Bakanı'nı kabul etti Mevlüt Çavuşoğlu'yla birlikte, ardından Mustafa Şentop'la Tacikistan Meclis Başkanı'nı ağırladı.